Önceki dönem belediye başkanımız Mehmet Bey'in yaptığı açıklamaların neresini düzeltelim vallahi bilmiyoruz. Birazdan içeri gireceğiz. Sizler de göreceksiniz. Ekmek fırınımız hepinizin malumu 2016 yılında o dönemki kayyumumuz Şevket Valimiz döneminde bir pazar alanı olarak inşa edilmiş. Sonrası vatandaşlardan gelen talep üzerine iyi niyetli. Tabii sonrasında bu karşılık bulmamış. İstedikleri gibi bir talep olmayınca o dönemde bir 2019 yerel seçimleri olunca işte Batman'daki vatandaşlarımızın teveccühleri sonrasında Mehmet Bey görev başına gelmiş. Ve buraya demiş ki ya biz buraya bir ekmek fabrikası yapabilir miyiz? Güzel bir düşünce. Bismillah demişler, başlamışlar. Tabii işte başlamışlar, üreteceğiz, üretmeyeceğiz vesaire derken o dönemde tekrar aradan bir yıl geçtikten sonra hepinizin malumu tekrar ikinci kayyum dönemi başlamış. Ve önceki dönem işte belediye başkanımız Mehmet Bey'in o bir yıllık süre zarfında bu çatı altında bırakın bir tane ekmeği, bir tane poğaça dahi üretilmemiş. Muhtemelen Mehmet Bey diyecek ki ya ben tam yapacaktım, tam üretime başlayacaktım ama kayyum atandı. Şimdi muhtemelen bugünkü toplantımızın sonunda da şöyle diyecektir, ben tahmin ediyorum. Ya Batman Belediyesi bunları satacaktı. İşte benim açıklamalarımdan sonra vazgeçtiler. Ya adım gibi eminim bunu diyecektir. Şimdi kıymetli basın mensupları, biz Sayın Valimiz göreve başladıktan sonra ekmek fırınına baktık. Burada bir işletme var. Ve Sayın Valimizin sosyal belediyecilik motivasyonu çerçevesinde dedi ki biz bu ekmek fırınının kapasitesini muhakkak ama muhakkak arttırmalıyız. Bir yerinde bir eksiklik varsa onu gidermeliyiz. Eskiyen bir alet, edevat varsa tabiri caizse üretim bandında yer alan bunları yenilemeliyiz. Personel eksikliği varsa muhakkak personel kapasitesini de arttırmalıyız. Bu motivasyonla yola çıktık ve göreve başladığımız günden bugüne dek hep bu ekmek fırını noktasını hep üzerine koyarak geldik. Önce kapasite artışına gittik. Yeni personeller görevlendirdik. Tabii bir ara dönem var. O ara dönemde Milli Eğitim Müdürlüğü ile bizim bir protokolümüz oldu. Orada da çok iyi niyetle başladığımız ve iyi niyetle devam ettirdiğimiz ve karşılıklı mutabakatla bitirdiğimiz bir süreç var. Milli Eğitim Müdürlüğü ile biz o süreçte neden anlaşmıştık? Malumunuz bir meslek lisemiz var. Orada da bu işle meşguliyet olan kıymetli öğrencilerimiz var, stajyerlerimiz var. Biz istedik ki hem burası, buradaki çark dönmeye devam etsin, Hem de oradaki kıymetli öğrencilerimiz gelsin burada bir nevi stajlarını yapsınlar. Hem kendileri kazansın, hem Milli Eğitim camiası kazansın, hem Batman Belediyesi'nin böylesine üst düzey bir tesisi faal halde devam etsin. Aynı zamanda Batman kazansın. Ve çok da güzel devam etti. Sonrasında oradaki öğrencilerimizin sayısının azalması noktasında bazı yöneticilerimizin de sağlık problemleri oldu. Dediler ki biz çok güzel bir işi başladık, devam ettirdik ama bazı problemlerimiz var. Biz o problemleri görür görmez dedik ki hiç sıkıntı değil. Bundan sonra biz Batman Belediyesi olarak kendi şirketimiz üzerinden biz burayı devam ettirelim. Hemen Milli Eğitimle olan protokolümüzü sona erdirdik ve hemen bir ihtiyaç analizi çıkardık. Biz ekmek fabrikası da bu çatı altında üretimimize devam etmekteyiz. Günde yaklaşık 40 bin adet ekmeği dün olduğu gibi bugün de üretmekteyiz. Yarın da üreteceğiz. Hatta artırarak üreteceğiz. Mehmet Bey şöyle bir açıklama yapmıştı. Demişti ki ekmek fabrikasının kapasitesi 75 bin ama işte Batman Belediyesi 75 bin ekmek üretmiyor. Doğru. Ama ekmek fabrikasının kapasitesi 75 bin değil 90 bin. Doğru, biz 75 bin ekmek üretmiyoruz çünkü öyle bir talep yok. Yani Batman'dan bize gelen talep 40 binse veya 35 binse biz ekonomik olarak herhangi bir atıl bir ürün ortaya koymamak adına talep kadar ekmek üretiyoruz.
Deprem döneminde Maraş'a göndermiştik Sayın Valim 80 bin.
Hali hazırda bir ihtiyaç olduğundaki deprem zamanında maalesef olmuştu. Biz buradaki üretimimizi 75 bin 80 bin lira kadar çıkardık. Hatta yetmedi, üzerine dışarıdan ekmek satın aldık. Şimdi Mehmet Bey diyor ya, işte orası 75 bin ekmek üretiyorsa neden ekmek satın aldınız? Arkadaşlar, ekmek satın almamızın iki motivasyonu vardı. Az önce ifade ettim. Birincisi, deprem döneminde ben Islahiye'deydim Sayın Valimizle beraber. Sonra Sayın Valimiz Göksun'a geçtiler ve biz yaklaşık 3 ay boyunca deprem bölgesinde kaldık. Hatta bu eleştirilere de konu oldu. Ya Batman Belediyesi yok dediler. Tırnak içerisinde. Kendi açısından öz eleştiri anlamında belki karşılığı da olabilir. Haklılık payı da olabilir. Ama yaşamış olduğumuz çok büyük bir felaket vardı ve bize bir görev tevdi edilmişti ve biz deprem bölgesinde bize tevdi edilen görevleri yerine getiriyorduk. O anlamda bu çatı altında o dönemde 75 bin 80 bine varan ekmek ürettik. Ama yetmedi. Çünkü biz sadece Islahiye ve Göksun'a değil, neredeyse tüm bölgeye, Göksun'a, diğer ilçelere, Islahiye'ye, Gaziantep'in diğer ilçelerine, Diyarbakır, Mardin, yani nereden talep geldiyse, öyle değil mi Metin Bey? Malatya'ya dahi gönderdik.
Akabinde bu dönemde üretmiş olduğumuz ekmeğin akabinde Haziran ayı ortalarında, işte ustamız da bilir, Milli Eğitim Müdürlüğü ile olan mutabakatımızı sona erdirdikten sonra biz kendi servislerimizi, kıymetli ustamızı buraya davet ettik. Dedik ki biz yeni bir başlangıç, yeni bir safhata geçiyoruz. Buradaki kapasitemizi artıracağız. Lütfen gelin ekmek fabrikamızla alakalı bir fizibilite çalışması yapalım. Tabii ki kendi makine mühendislerimiz, kendi personelimiz de bu çalışma grubunun içerisinde yer aldı. Ve sonrasında bazı üretim bandında yer alan amiyane tabirle alet edevatlarda fiziksel yıpranma, ekonomik ömürlerinin bittiğine dair bir rapor tutuldu. Ya dediler ki artık bu üretim bandıyla, bu sistemle siz istediğiniz bu üretimi yapamazsınız. Ve aynı zamanda işte Mehmet Bey'in de açıklama yaptığı üzere, hani diyor ya fabrika parçalara ayrılarak satılıyor diye. Arka takım olarak ifade edilen, kıymetli ustamız daha iyi biliyor. Parçalarımıza bir arıza çıktı. Arızalandı yani. Biz hemen hem Batman merkezde hem de çevre illerde ve Van'da <coughs> yer alan servislerimizi hizmet aldığımız, bu işin ehli olduğuna inandığımız servislerimizi buraya çağırdık. İki ayrı servis geldi. Baktılar. Dediler ki evet bu parça bozulmuş. Çünkü öncesinde de bizim makine mühendislerimiz, onlar da geldiler. Dediler ki tutanak da var. Yani o tutanakları da burada hazır ettim. 6. ayda tutulan bir tutanak var. Resmi tutanaktır. Bakın 6. ayın 8'i 2023. Dediler ki bu makine bozulmuş. Bu arka takımı ya yaptıracağız ya da yenisini satın alacağız. Bize dedik ki önce ya yenisini satın almak bize maliyetli olur, biz yaptıralım. Ve servisimiz geldi. Ve servis şunu dedi bize. İkisi de aynı. Servislerin ismini de verebilirim özelde. Resmi evrakları da burada. Yani onları da gösterebilirim. Yani bunlar yani şimdi belki şey açısından isim kullanmak doğru olmaz belki ama aynen.
Bu arada vatandaşlarımızı da mağdur etmiyor. Herkes.
Şimdi buradan aldığımız bir tane servis, yerli bir servis. Yine Van'dan gelen özel bir servisimiz var. Bu makinaların üreticisi. İki serviste dedi ki biz bu makineyi tamir edebiliriz. Tamiri mümkün. Ama mümkün de olmayabilir. Bu bizim size sağlıklı bir veri verebilmemiz için bizim bu makinaları alıp fabrikamıza götürmemiz lazım. Ve orada incelememiz lazım. Dedi ki tamam, sıkıntı yok. Yani biz 10 gün 15 gün idare ederiz. Ama servisin bizim biri 5 ay, diğeri en az 6 ay. Dedi ki ben bu makinenin geri iadesini süreye bağlarım. Yani şunu demek istediler bize, dediler daha doğrusu. 5 aydan önce ve 6 aydan önce biz bu makineyi tamir edip size geri veremeyiz. Bize en az 5 ay lazım.
Düşünün, 5 ay boyunca burada ekmek üretilmeyecekti. Ve ekmek hizmetinden faydalanan bugün 6300'ün üzerinde aile var. Talepte bulunan 2000'in üzerinde vatandaşımız var. Biz de o zaman dedik ki ya bu 5 ay 6 ay kaybedeceğimize, ki bu süreçte bize firmamızın biri bir küsür milyon maliyet açısından söylüyorum. Bakım onarım maliyeti bu. Yani buradan alacak, götürecek, fabrikaya yapacak, geri getirecek. Bir arka takım. Dediler ki 1 milyon üzerinde teklifler burada var. Kıymetli basın mensuplarımıza da bunu verebilirim. <coughs> Ya dedi ki bu firma yanılıyor olabilir, öbür firmaya soralım. Öbür firmamız da geldi, yine resmi evrak. Dedi ki yine 1 milyon üzerine teklif verdiler. Bunun üzerine biz arkadaşlarımıza talimat verdik. Dedik ki ya bunun yenisi kaç paradır? Eğer maliyet açısından, ekonomik açıdan belediyemize, yani bizim açımızdan faydalı olacaksa ve daha az maliyetli olacaksa biz yenisini alalım. Arkadaşlar bir çalışma yaptılar. Servislerle görüştüler. Bunun üreticisiyle görüştük. Bir araya geldik. Arkadaşlar bana bir teklif getirdiler. Dediler ki efendim biz bu bozulan parçayı ortalama maliyeti 350-400 liraya alabiliriz. Ben önce dedim ki ya sıfır mı ikinci el mi? Yani şimdi bir makinanın bakım onarım maliyeti bir küsür milyonken yani bir parçanın sıfırı nasıl 300 bin lira olur? Dediler ki efendim böyle. Bunlar eski parça olduğu için bakım onarım maliyeti daha yüksek. Dedim ki eğer bu fiyatları alabiliyorsanız 3 tane alın. Çünkü kıymetli ustalarımız bize dediler ki servislerimiz, bu üretim bandında en çok efor sarf eden mekanizma burası. Ve kısa, orta ve uzun vadede bu yine bozulabilir. Yani bu bir arabanın dişlisi gibi. Ne kadar debriyaja basarsanız ömrü o kadar kısalıyor mu? Kısalıyor. Ya biz de dedik ki bakım onarım maliyetinin neredeyse birebirine biz 3 tane alalım hemen. Ve hemen aldık. Aldığımız üretim bantlarının <coughs> çok affedersiniz. Şimdi Mehmet Bey diyor ya, yani müfteri değillerse göstersinler diyor. Bunlar da resmi belgeleri. Bu evrağı birazdan içeri girdiğimizde almış olduğumuz alet, edevat parçalarını da fiziksel olarak kendisini göreceksiniz. Bak bunlar. Şimdi bu iki ürün şunu ifade ediyor. Burada sadece bozulan parçaları aldığımızın belgeleri değil bunlar. Aynı zamanda bunlar az önce ifade ettiğim gibi buradaki kapasite artışını sağlayabilmek için bozulmayan parçaların da Yenilerinin ekonomik, yani yakın zamanda ekonomik ömrü bitecek olan tüm parçaların da yenilerinin alındığına dair belgeler. Hani biz ekmek fırını kapatıyoruz ya. Yani kapatılan bir yere ekstra parça alınır mı Allah aşkına? Ya bu vicdana sığar mı?
Olmaz.
Bu vicdana sığmaz. Biz Batman Belediyesi olarak kıymetli basın mensuplarımız başta olmak üzere her zaman ama her zaman eleştiriye açığız. Türkiye'nin en iyi belediyeciliğini biz yapıyoruz. Böyle bir iddiamız da yok. Biz kendi Sayın Valimizin liderliğinde, kıymetli belediye başkan yardımcılarımız ve kıymetli müdürlerimizle birlikte bir mücadele ediyoruz. Daha iyisini nasıl yapabiliriz? Eksiğimiz var mı? Tabii ki var. Yetişemediğimiz yerler var mı? Tabii ki var. Bu eksiklikleri düzeltebilmek için de her gün, bakın tüm samimiyetimle söylüyorum, bu bizim de görevimiz aynı zamanda. Ya gecelere kadar toplantı üstüne toplantı, istişare üzerine istişare yapıyoruz. Daha iyisini nasıl yapabiliriz? Ekmek fırını özelinde bakın daha yeni 10 tane personel görevlendirdik. Daha bir hafta oldu. Daha önceden burada müstakil bir ekmek fırını müdürümüz yoktu. Biz aylar öncesinden Şehmuz Bey'i buraya müdür atadık. Dedi ki Şehmuz Bey oraya müstakil, birebir orayı takip edecek, birebir problemleriyle ilgilenecek, yaşanan problemlere vakıf olacak ve anında müdahale edecek birine ihtiyacımız var. Yani Sosyal İşler Müdürlüğümüzün çatısı altında tırnak içerisinde biz aylar önce ikinci görevlendirmemizi yapmıştık zaten. Yani ekmek fabrikasının satıldığını iddia edenlere ben buradan sadece şunu söyleyeyim. Yani biraz vicdan. Sadece biraz vicdan. Öz eleştiri açığız. Ama Batman kamuoyuna bir açıklama yapıyorsunuz. Ve siz binlerce insanın oyunu alarak belediye başkanı seçilmiş bir insansınız. Bir siyasi partiyi, tırnak içerisinde söylüyorum, bir ideolojiyi temsil ediyorsunuz. Ve belli bir yaşa gelmiş bir insansınız. Mehmet Bey'in yaşı kaçtır bilmiyorum. Çok da önemli değil ama yani olgunluğa erişmiş, belli bir yaşa gelmiş bir beyefendi. O yaşa gelmiş bir beyefendi. Bakın beyefendi diyorum. Çıkıp Batmanlıların gözünün içine baka baka yalan söylemek yakışmıyor. Gerçekten üzülüyorum ben. Yakışmıyor.
Yanındaki kıymetli hanımefendiyle beraber
Getir.
kıymetli basın mensuplarımıza zaman zaman bir araya geliyorlar. Ya inanın üzülüyorum. Kıymetli basın mensuplarımız aynı benim baktığım zaviyeden bakarak, onlara değer atfederek, zamanında seçilmiş ama görevden alınmış, belki binlerce insanı temsil ediyor saikiyle onları misafir ediyorlar ve dinliyorlar. Ve onların söylemlerini de siz kıymetli gazetecilerimiz, basın mensuplarımız kamu vicdanı gereği haberleştiriyorsunuz.
Oradadır.
Yani yakışmıyor. Bakın ben ağzımdan çıkan sözcükleri seçerek söylemeye çalışıyorum. Hiç kimseyi kırmadan, üzmeden ama dediğim gibi o yaşa gelmiş, binlerce insanın oyunu almış bir insana, milyonlarca insanın gözü önünde, onların gözlerinin içine baka baka yalan söylemek yakışmıyor. Bakın biz ve yalan söylemek çok büyük bir günah. Yani Peygamber Efendimiz yalan söylemeyi, kendisine emanet edilen mala ihanet etmeyi münafıklık olarak tanımlıyor. Ve inanan insanlara diyor ki bundan uzak durun, yaklaşmayın. Şimdi ben Mehmet Bey'in yapmış olduğu açıklamaları kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Önce kendisi dedi ki ekmek fabrikasını satıyorlar. Sonra ben kendisini de takip ettim. Yani bizim için söylediği sözcükler. Biz kıymetli Batman halkını bilgilendirirken genelde iki kavram kullanıyoruz. Bu açıklamaları yapanlarla alakalı. Bir müfteri, müfteri olarak hitap ediyor. Müfteri demek yalancı demek. Belgeleriyle ortaya koyuyoruz ama. Duygusal olarak hiç kimseye yalancı demiyoruz. Eğer biz duygusal olarak sırf bizim istemediğimiz bir açıklamayı yaptı diye birine müfteri yakıştırması yaparsak, az önce ifade etmiş olduğum gibi Peygamber Efendimiz o ifadesine maalesef biz gireriz. O zaman biz münafık oluruz. Biz kendimize böyle bir ayıbı yakıştırmayız. Eğer doğru söylüyorsa evet. Ya tamam eyvallah farklı düşünüyoruz ama doğru söylüyor deriz. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Siz kıymetli basın mensuplarımız da biliyorsunuz. Bazen özel sohbetlerimizde müspet bir eleştiri geldiği zaman da bu özel eleştiriyi kabul ediyoruz. Evet biz burada hata yaptık. Evet biz burada eksik kaldık diyoruz. Bakın Mehmet Bey bizim için ne diyor? Hırsızlar, seviyesizler, cahiller, çete, yalancılar, talancılar, ahlaksızlar, IŞİD çeteleri.
Yani daha ağırları var ama onları burada ifade etmek istemiyorum. Bu yakışmıyor yani. Hiç Batman'a da yakışmıyor. İnanın Batman enerjisini de sömüren bir konu. Ancak biz anlıyoruz ki bu arkadaşlarımız şöyle bir motivasyon geliştirmişler. Biz bir şey söyleyelim. Nasıl olsa bunun alıcısı var. Doğru ya da yanlış. Ya birileri bunu sahiplenir. Hani çamur at izi kalsın. Ve bizi defaatle yolsuzlukla suçluyorlar. Sayın Valimiz başta olmak üzere belediye yönetimini yolsuzlukla suçluyorlar. 50 yaşına gelmiş bu memlekete iki gözümüz Batman'a belediye başkanlığı yapmış bir şahsiyete de milletin gözünün içine baka baka yalan söylemek yakışmıyor ya. Vallahi yakışmıyor. Olmuyor. Vicdanlı insanların yapabileceği bir şey değil bu. Eleştirilebiliriz. Kendisi görev başındayken de eleştirilebilirdi. Eyvallah, hiç sıkıntı yok. Ben bir siyasetçi değilim arkadaşlar. Ben bir devlet memuruyum. Ve biz burada bir emaneti taşıyoruz. Bu görev bize tevdi edilmiş. Biz de herhangi bir mahcubiyet yaşamadan, Allah göstermesin bizi, Sayın Valimizi ve Batmanlıların bize emanet etmiş olduğu bu bayrağı herhangi bir yüzümüzü, gözümüzü, başımızı öne eğecek bir davranışa tevessül etmeden bayrağı 31 Mart'a kadar taşımak istiyoruz. Bu kadar. Parçalayarak satıyorlar ya. Bizim ihaleye almış olduğumuz parça bu.
Üç gruptan bir tanesi bu. Evet.
Yan taraftaki. Evet. Hamuru çeviren var ya. Hemen yan tarafta.
O değil, değil o hamur hamur
Mavi ışıklı olan. Mavi ışıklı olan.
Bir kazaya gitmeyelim burada. Helal olsun. Dur. Beni çarptın.